Sabah nasıl çığırdı öyle? Yüreğim ağzıma geldi vallahi. Korku filmi gibiydi vallahi.
Ay, Şükran.
Ne konuşuyorsunuz öyle gizli saklı?
Baba, Defne sabah çığlık attı ya, onu diyordum.
Korkulu rüya görmüş kız. Ne yapsın?
Bu çocuk meselesi iyice başına vurdu. Hep onlar oluyor bunlar.
Yakup, o nasıl hareket öyle?
Yok baba, yani diyorum ki böyle kafası.
Bir daha görmeyeceğim böyle bir şey. Saygısızlığın lüzumu yok.
Ya bizim Defne'ye destek olmamız lazım. Defne çok zor bir dönemden geçiyor. Ben onu öyle iyi anlıyorum ki.
Haklısın kızım. Biz büyük bir aileyiz. Büyüklüğümüz de birbirimize bağlılığımızdan geliyor. O yüzden kimin bir sıkıntısı varsa elimizden geleni yapmalıyız. Öyle arkasından konuşmak, dedikodusunu yapmak, olmadık gizli işler çevirmek bize yakışmaz. Öyle değil mi Kıymet Hanım?
Elbette Ziya Bey, elbette.
Haklısın babacığım.
Derdi veren Allah dermanını da verir inşallah. Biz dualarımızı eksik etmeyelim yeter.
İnşallah, inşallah.
Bir bakarsın bir mucize olur, alırız torunumuzu kucağımıza. He? Ne diyorsun Kıymet Hanım?
Hayırlısı olsun. İnşallah.
İnşallah.
Son 2 seneye ait bilançolar neymiş bir görelim. Ondan sonra bir detaylı analiz yaptırırız. Pişt. Kerem. Duyuyor musun oğlum beni?
Dalmışım ya dayı, pardon.
Bir sıkıntı mı var?
Elif. Aklımdan çıkmıyor ki bir türlü. Fena tutuldum ben.
Bence senin hayatında daha önemli önceliklerin var.
Neymiş ki öncelikler?
İşin, mesleğin, eğitimin, ailen, kariyerin. Daha sayayım mı?
İyi diyorsun, hoş diyorsun da dayı. Gözüm başka hiçbir şey görmüyor ki benim.
Evladım, sen daha hayatında bir kere gördüğün kızdan bahsediyorsun. Tanımıyorsun bile onu.
Ya tanımak istiyorum işte.
Lan anlıyorum gençsin, heveslerin var. Ama geleceğin daha önemli.
İşleri boşlayacağımdan korkuyorsun değil mi? Ya tamam, haklısın. Son günlerde aklım bir karış havada. Hiçbir şeye odaklanamıyorum.
Ama bak sana söz veriyorum, her şeyi toparlayacağım.
Ben sana hep güvendim. Güvenimi boşa çıkartma.
Ben de sana güveniyorum dayı. Sana içimi açıyorum. Elif'e aşık oldum diyorum. Biraz da olsa beni anlıyorsun değil mi?
Kerem, senin üzülmeni istemiyorum.
Sen yeter ki bana güven dayı. Eminim ki bak bu işin sonu güzel olacak. Yeter ki bana güven.
Bir şeye ihtiyacı var mıdır acaba?
Kızım ben her şeyle ilgileniyorum, merak etme sen.
Sigara içmiyor değil mi anne? Ya bir kötü alışkanlığı varsa?
Evladım her şey kontrolüm altında diyorum. Yavaş konuş, bir duyan bir işiten olacak.
Anne, bebeğin tutup tutmadığını ne zaman öğreneceğiz?
Yarın doktorla randevumuz var. Elif'i alıp gideceğim. Muhtemelen belli olur.
Allah'ım inşallah. O kadar hazırladım ki kendimi. Ters bir şey olursa yıkılırım anne. Çok korkuyorum.
Sana bir şey diyeyim mi? Sen o gördüğün kötü rüyanın tesirinde kalmışsın kızım.
İçime bir korku düştü.
Merak etme, hem rüyalar ters çıkarmış. Ah gel bakalım.
Ha Defne sen de mi buradaydın? Bilseydim iki kahve yapardım.
Ben içmeyeceğim, sağ ol.
Niye? Uykularım mı kaçıyor?
Kıymet Hanım, ben Murat.
Efendim Murat.
Bak ne zaman ihtiyacın olursa söyle bana, tamam mı? Ha bir gezeriz, çıkarız, dolaşırız. Aileyiz şunun şurasında. Hepimiz zor günler geçirdik Defneciğim.
Efendim, Elif Hanım gitmiş.
Ne? Nasıl olur böyle bir şey? Tamam geliyorum şimdi.
Anne ne oldu?
Ah, Halil çabuk gidiyoruz.
Hayırdır?
Anlatırım yolda, hadi.
Ne oluyor ya?